Serbest bırakacağım sizi diyor ya.
Sakin. Ne oluyor? Sana ne oğlum? İstediği gibi konuşursan ne karışıyorsun?
Yalı Çapkını yeni bölümünde ortalık yine bir hayli karışmaya devam edecek. Ferit'in yaptığı son hamle Seyran'ı bir hayli mutlu etse de geri dönüşü olmayan bir yola girdiklerinin farkındadır. Halis Ağa Ferit'in yaptıklarını duyunca öfkeden deliye dönecek. Seyran'a adım atması İfakat ve Zerrin'i oldukça öfkelendirecektir. İfakat ve Zerrin yeni bir hain plan içerisine girecekler. Pelin kahrından perişan olacak. Ferit'in hiçbir zaman kendisini sevmeyip istemeyeceğini kesin ve net bir şekilde anlayacak ve böylelikle Pelin geri adım atmak isteyecek ama annesi boş durmayacak. Öte yandan Suna'nın evleneceği kesinleşince Abidin kendini öldürmek isteyecek. Bize göre Abidin intihar girişiminde bulunsa da Ferit son anda Abidin'i kurtaracak. Ayrıca dizide sürpriz gelişmeler yaşanmaya devam edecek diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım.